Birini de aldım ben. Bir tane daha. Teşekkür ederim. Şurada üçüncü leş. Ayla. Şurada dördüncü leş abi. Çok iyiyiz be. Birini aldım abi. Biri bayıldı.
Kanka öldüreyim mi lan?
Öldürdüm kanka. Nakta. Nakta canım yok. Vallahi birisi zengin arkadaşlar. Adam getirmiş arabayı. Sürebiliyor muyuz? Kanka bir el atabilir miyiz ya? Hadi bak, ben hayatımda böyle bir araba görmedim. Rica etsem. Bak kız almış yanına mis gibi. Of be. Ulan o arabaya binmek de vardı. Arkadaşlar büyük ihtimal oyunu kazanan belli oldu. <laughs> Parayı veren düdüğü çalıyor. Selam savaşlar. Hepiniz yepyeni PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Sefalar getirdiniz canlarım. Arkadaşlar bugün Duo Man Squad çekiyoruz. Yanımda Fatih var. Fatih kankam hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk kanka. Adamlar var.
Tamamdır. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Yalnız burada yargı dağıtmamız gerekiyor. Easyport'tayız abi. Hızlı bir şekilde güzel bir lootları ihtiyacımız var. Abi FAMAS mı? FAMAS sarar aslında ya. Güzel olur FAMAS. Bir saniye. Adamlar var mı? Adamlar yakın.
Var kanka önümde.
Aynen kankam, gördüm adamları. Bir saniye.
Bomba attı bana.
Bomba mı attı sana? Geliyorum sana. Birini aldım abi. Biri bayıldı.
Tamam.
Abi çok iyisin.
Diğeri de bayıldı.
Dikkat kankam. Aman aman aman. Bir saniye. Abi çok tehlikeliler. Bir saniye. Her yerde adam var.
4 kişi, 2 kişi daha ayakta.
Aynen. Gördüm onları. Bir de sağ tarafında var. Birini de aldım ben. Bir tane daha nak.
Biri yeşilliğin orada var.
Bir saniye. Yeşilin orada mı var?
Sağ tarafta.
He, sağ tarafta mı?
Aynen.
İlgileneceğim onunla da. Abi Allah Allah.
Dikkat et.
Bir saniye. Çok kötü oynadım. Bir saniye. Çok kötü oynadım. Allah, kapıyı kapat. Çok saçma oynadım ya. Ben böyle oynamıyordum. Tamamdır abi, şu ikinci leşim abi. Sıkıntı yok. Adamın leşini çaldık. Güle güle. Oradan bakıyorum bana. Nakta o da. 3 oldu abi. 3 oldu. Suyuz abi. Suyuz abi. Kolay oyun abi. Bir saniye, canım da yok. Hayda, ne yapacağız ki? Bari rush atacağız. Elimizden gelen tek bir şey var. O da rush'a gitmek. Haydi bakalım. Delikanlılar var mı orada? Burası sakin gibi. Ben kilim alayım. Teşekkür ederim. Şurada 3. leş. Ayda. Şurada 4. leş abi. Çok iyiyiz be. Bu arada abone olan, like atan herkese ama herkese çok teşekkür ederiz.
Yaşasın kanka.
Çok iyisin be. Eyvallah. Sağ olasın. Şunu değiştir abi. Adam var mı acaba burada ya? Burada adam olabilir. Riskler var. Bir de ben bir can basayım abi şurada. Seni kaldıracağım Fatih. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kankam.
İşaretledim ben zaten.
No problem abi. No problem. Hemen araba bulup şuradaki lootları alıp hemen seni kaldıracağım kanka. Sıkıntı yok. Geçen arkadaşlar Fatih ile vs atmıştık. Fatih hatırlıyorsun değil mi o quick scope'ları falan?
Kanka unutmam. Hayatım boyunca yemedim öyle bu.
<laughs> Hayır, bir de attım. TikTok'ta patladı. Ben onu beklemiyordum. Bir baktım patladı.
İzledim izledim.
Sıkıntı yok kankam. Eğer arkadaşlar o Fatih ile VS'mizi de izlemek istiyorsanız zaten şu an ekranda kartlar bölümünde çıkıyor. Oradan izleyebilirsiniz. Hemen ben gideyim. Araba var mı acaba? Araba herhalde bizim şansımıza, senin şansına yok kanka herhalde. Buradan yürüyeceğiz kankam. At gibi koşacağız. Haydi bakalım gidelim o zaman hızlı bir şekilde oraya. Ulan ne oynadım be.
Ben de 4 kişi arasında kaldım ya.
4 kişi olsun be kankam, canın sağ olsun. Ben hemen intikamını aldım zaten, sıkıntı yok.
Güzel güzel killeri sen aldın daha iyi oldu.
Yalnız bir de şey 6 tane <laughs> şeyim var kankam, jetonum var. Normalde jetonun en çok verdiği yer. <laughs> Biraz komik oldu ama o olsun ya.
Abi, niye böyle oldu acaba?
<laughs> Olur öyle şeyler ya. Bari şu kaldıracağımız yerde böyle silah milah olsa da sen orada bir lootunu yap. Lootunu yap ki hızlı bir şekilde intikal ederiz. Buralar sakin gibi. Aynen öyle. Bir de ben one man squad atmadım. Arkadaşları da var. Arkadaşları nerede onu da bilmiyorum. Ya Midis'indeler ya da farklı yerdeler arkadaşlar ya. Ya da şuradalar.
Kaldırmaya gitti büyük ihtimalle.
Aynen, büyük ihtimalle farklı bölgelere gitti. Kankam sen açıl.
Teşekkürler.
Ne demek kankam, her zaman.
Geldim ben.
Kankam ben bir şey alayım. Tamamdır. Eyvallah. Kankam burada M7 var. M7 oynayacaksan burayı bıraktım.
M7 geliyorum.
M7 falan var. Burada mermileri de bayağı var. Onları da alırsın. Bir de şu eve de bakayım ben.
Tamam.
Oradan 4 leşle çıkmam çok iyi oldu ya. Aa, M4 müsün be? Tamamdır. M4'ü bulmam çok iyi oldu. Bir saniye. 5. Çıtır. Hadi gidelim o zaman ya. Ben de nasıl bir enerji basayım.
Kanka M7 mermisini buldum.
M7 mermisi orada dolu kanka. Var mı başka, var mı?
Buldum buldum, yeter kanka bana.
Tamamdır, yetersiz, sıkıntı yok. O zaman yavaştan safe'e doğru gidelim.
Gidelim.
Bir de scope bulsaydım çok güzel olurdu ya. Böyle 2x'te 4x'te falan çok güzel olur da. Araba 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 buldum, geldim, gel gel. Arabaya gidelim kanka.
Tamam. Buldum.
Arabayla Midis'te bakarız. Abi bir de X'im olsaydı. Şu evleri lootlayalım ya 2 dakika. Şu evleri lootlayalım kanka, belki X mix buluruz ya. İşimize yarar. Sağdaki ev sende.
Ben bulursam veririm.
Tamamdır. Sağdaki ev senin, soldaki ev bende.
Tamam.
Hadi aslanım. Bir X'lerde bir rahatlayayım. Bu yok be, vermedi. Ayıp vallahi. MK var bir de burada. Eğer oynamak istiyorsan. Aha bir saniye, kutu var. Kutuyu açtım. Oh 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 oh. Biraz materyal. Eyvallah, 32 tane var. Aslında bir alışveriş merkezi yapmamız lazım ya. Bir sipariş vermem gereken X'ler falan var. Kankam ne yapalım biliyorum, biz direkt gidelim abi buradan, uzayalım. Gel Fatih kankam gel. Arabayla alıyorum seni.
Hemen gidelim.
Yeni 4x4'ün nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Yeni yaptım, özel yapım. Milistein abi çok sıkıntılı mı acaba ya?
Mediste'nin yeni hali çok renkli olmuş. Birazcık da karışık.
Aynen kanka, kafam karışıyor benim orada ya. Nereye atlayacağımı dair hiçbir şey bilemiyorum. Hayır çalışma falan da yok. Çalışma falan görsek çalışmaya da dalacağız ama. Hadi aslanım bir çatışında bir... Aa dur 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 dur. Ben de AVM alışveriş merkezine gidiyorum. Yapmam gereken birkaç alışveriş var.
Tamam.
Kankam beni korursun. Götüm sana emanet. Teşekkür ettim. Şuradan biraz da mühimmat. Eyvallah. Tamamdır, ben bir alışveriş yapayım. Oo bir saniye. Kanka jetonun kaç? Jeton var mı sende hiç?
2 var bende kanka.
2 mi var? Hayda olmaz ki. Şey diyecektim.
Ben öldüm ya.
Öldün mü? Nasıl öldün?
Yok, ölmüştüm ya. Para yok. Buldum kanka para.
Aha.
Burada sandık çıktı, istiyorsan atayım.
Kaç tane var?
26 tane olur.
Kanka atsana şey çekeyim. M24 çekeyim. Ben de sana kart al, kar 98'e. Al hediyem olsun. Doğum günü hediyen.
Ben de bir M24 çekerim. X X.
İçine mi doğdu anlamadım. Doğum günüm çok yaklaştı.
Harbi mi? <laughs> Ne zaman?
Evet.
Ne zaman?
Mayıs'ın 29'u ya.
Voice 29'u vay, şimdiden doğum günü kutlu olsun kankam.
Teşekkür ederim.
Buralar sakin kankalar. Arki işler. Arabayı alsak mı, ne yapsak? Sıkıntıya uğrar mıyız arabayla? Çok at gibi sesi var. Ya ama adamlar da yok ki. Adamlar nerede?
Dürbün aldın mı?
Dürbün aldım aldım. 6x'im var kankam. Adamların ağzına çakacağım şimdi. Gel gidelim, adam bulalım bari ya. Atla kanka. Oyun bitti, adam yok.
Kanka Midstein'de olabilirler. Şurada bak. Crabgrass'ta olabilirler.
Power Plants boş mudur ki?
Şurada. Power Plant.
Arkadaşlar
Burasının ilk fight'ı oluyor daha çok.
koskoca Milisteyn'de fight yok. Ay Milisteyn'e diyorum, Livik'te fight yok. Abi niye her taraf çok sakin? Ama adamlar da ölüyor. İlginç.
Adamlar da öyle yalnız. O da ayrı bir şey.
Vallahi anlamadım ki ya. Nereye gideceğiz ki?
Midstein'de olabilir fight diyeceğim.
Bir gidelim bakalım oraya. Abi bomboş her taraf. Nerede çalışma sürüyor ben anlamıyorum ki. Hayır çatışıyorlar. Aha aha aha.
Burada dağda.
Gördüm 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 gördüm. Dur dur. İnmeseydin keşke. Aman aman aman.
Bot. Saldım kile.
Eyvallah, nakladım. Ölmedi. Nasıl ölmezsin oğlum sen? Nakta.
Dağda var.
Ha, işaret.
Dağda vardı. Savaş atlasana.
Tamamdır.
Ben bir tane vurdum arkamda. Sen tararsın.
Tamamdır. Dur kanka.
Şu dağın tam üstündeydi.
Tamamdır. Selamünaleyküm. Çok iyisin be. İn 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 in. Aldım abi nakı. Aha.
Tamam. Uzakta var.
Ağacın arkası, ağacın arkası, ağaçta.
Ağaçta.
Yürü yürü yürü. Yakın mesafe yürüyorum.
Tamam.
Çok yakın geldim. Bombam var.
Bomba ben at. Çok gitti.
Tamamdır. Sıkıntı yok. Molotofum var. Al bakayım Hacı Bekir lokumunu ikinci. Sen orada bir yan bakayım. Yanıyor mu?
Kanka öldüreyim mi?
Öldürdüm kanka.
Sen öldür tamam.
Nakta. Nakta. Canım yok. Beni bir koru kanka. Teşekkür ettim. 6 leş abi. Suyuz abi. Suyuz abi. Kolay oyun. Bir saniye.
Killeri de sana çektirmeye çalışıyorum. Sen vuramazsın.
Lan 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 lan.
Arka.
Aga ben naktayım. Bana bel atsan. Arkadan geldiler.
Arkada geldi.
Ay arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten elimizden geleni yaptık.
Mükemmel arada kaldı.
Olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videoların daha da çok gelmesi istiyorsanız like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buradan Fatih'e de çok teşekkür ederim kanka.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz kanka. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Пацанам посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени, заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, капитан, правый назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени, заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, капитан, правый назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на мог тебя взять, но ты не моя.
Сделаю.